Şimdi köye gezmeye geldik. Geldük mü?
Geldük.
Evet, şimdi de karnımız acıktı. Sofrada ördek yiyeceğiz. Yiyeceğiz mi?
Yiyeceğiz.
Ördeği bekleyemedik. Şimdi de yağlı ekmek yiyoruz. Yiyoruz mu?
Yiyoruz.
Köyde iş biter mi? Şimdi kemre atma zamanı. Kemriyi küreye taktırdın mı?
Taktırdım.
Köyde adam boş durdurla mı? Şimdi odun kıracağız. Kırdık mı?
Kırdık.
Evet, şimdi de Hüseyin abicayla geziye geldik. Gezek gidiyoruz. Gidiyoruz mu abica?
Gidiyoruz.
Şimdi de köpeğin yanını verdim. Tavuklara yem sepeleyeceğiz.
Libli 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 libli.
Köye gezmeye gittiydik. Yattığımız yeri beğendik mi?
Beğendik abi, beğendik.